Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
E, şimdi sağ bek sorunu ortadan kalktı.
Hı hı.
Galatasaray'ın e, acilen bir e, orta sahaya sekiz numara e, arayışı var. Hatta arayışı demeyelim de e, duyulan ya da duyulmayan isimlerle görüşmeler var olarak ben onu e, şey yapıyorum, algılıyorum. E, kaç transfere ihtiyacı var demiştik. Geç, geçtiğimiz günde programda konuştuk seninle.
Yani bek transferi dedik, o geldi. E, sağ bek transferi geldi. Hani Köln'ün olduğu bölgeye de bence takviye söz konusu. Orada bir rekabeti artırmak gerekiyor ama tabii bunların hepsinin e, öncesinde bir sekiz numara transferi herkesin gördüğü, hocanın da gördüğü. Ama şöyle bir şey var. O en kritik parça olduğu için e, şeyi anlayabiliyorum. Ya en iyisini almaya çalışmak e, üzerine bir plan programda vardır ve en iyisini almaya çalıştığınızda bazen süreç de uzayabilir.
Evet.
Bu sizin kendi hatalarınızdan olabilir, etken olur ama sonuçta orada Galatasaray'ın hata yapmaması lazım. Geçen sene hata yaptı. Bu sene de sekiz numarada hata yapmaması lazım. Hata derken Demirbay'ı kastetmiyorum. Demirbay bekle.
Ndombele
Tabii Ndombele, Demirbay gayet, Kerem gayet beklenenin üzerinde bir katkı sağladı. O çok önemliydi ama esasında işte yok Vecino geliyor gidiyor, yok olmadı Ndombele geldi. E, bu nedenle mesela geçen sene Fred'le Fenerbahçe Fred'i aldı.
ilgilenmişti, Galatasaray'da ilgilenmişti. Evet.
Galatasaray da e, almıştı, şey istemişti. E, bu yüzden e, söylemeye çalıştığım, geçen sene transferde gerçek anlamda istediğini elde edemeyen Galatasaray'ın şampiyon olması çok önemli bir teknik adam başarısıdır. Bunun altını bir kere çizmek lazım. Ziyech çok kaliteli oyuncu, sonradan takıma adapte oldu. Gerçek anlamda Icardi'yi yedekleyecek bir oyuncu bulunamadı, olmadı. Devamında Zaha geniş alan bulduğunda etkiliydi. Zaha'nın bir uyum süreci oldu. Ndombele zaten yok.
Tete hemen hemen hiç faydası olmadı.
T T bak, T T, yani bu, bu çok enteresan bir durum. Bu, bu çok ilginç bir durum. Ee, ve bununla alakalı Okan Hoca'nın çok ciddi bir başarısı olduğunu da ifade etmek lazım. Ve bir önceki senenin de yapılan planlamanın ne kadar sağlam olduğunu gösteriyor. Öyle planlama yapmış ki Galatasaray. İşte Torreira'ların geldiği, Mertens'lerin geldiği, Icardi'lerin geldiği e, o dönem ki Davinson'u bu arada ayrı tutuyoruz. Davinson çok büyük katkı sağladı. E, öyle planlama yapmış ki o ilk sene attığı temelin bir anlamda ekmeğini e, bir sonraki sene de yedi.
İki sene, evet.
Bu, bu, bu çok önemli.
Kesinlikle.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'dan sürpriz hamle. Ezequiel Fernandes. Elias Jelert'i alarak ile sağ bek transferini yapan Galatasaray'da sıra orta sahada.
Wendel için Zenit ile pazarlıklar sürerken gündeme sürpriz bir futbolcu geldi. Ezequiel Fernandes. Arjantin basını, Sarı Kırmızılıların Boca Juniors takımının yirmi iki yaşındaki yıldızı için devreye girdiğini duyurdu. Piyasa değeri on dört milyon euro olarak gözüken Fernandes'in kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında sona erecek. Ama mukavelesinde on üç milyon euroya serbest kalır maddesi var. Sarı Kırmızılı yönetim bu açığı kullanmayı planlıyor. Ayrıca transferde Mauro Icardi'nin de devreye girdiği belirtiliyor. Icardi'nin Fernandes ile yakın zamanda görüşerek yıldız oyuncuyu ikna etmeye çalışacağı kaydedildi. Orta sahada kanat hariç her bölgede oynayabilen Yıldız, kariyeri boyunca çıktığı yüz otuz dokuz resmi maçta iki gol, dört asistlik performans gösterdi. Verona'nın Yunus Akgün ısrarı. İtalyan ekibi Hellas Verona, Galatasaray'dan Yunus Akgün için transfer ısrarını sürdürüyor. İtalyan basınına göre yeni sezonda Serie A'da oynamak istediğini Galatasaray yönetimine ileten milli oyuncu kulüplerin anlaşmasını bekliyor. Verona'nın beş milyon euro satın alma bedelli kiralama teklifi yaptığı, Sarı Kırmızılıların ise zorunlu satın alma opsiyonu istediği belirtildi. Güncel piyasa değeri beş milyon euro olarak gösterilen yirmi dört yaşındaki Yunus Akgün'ün Galatasaray ile sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Galatasaray, Yunus Akgün'ü geçen sezonda Leicester City'ye kiralık göndermişti. İngiliz ekibinde yirmi dokuz maçta süre bulan Yunus Akgün iki gol attı ve üç asist yaptı. Galatasaray'da gündem yeniden Memphis Depay. Süper Lig'de yeni sezona şampiyonluk parolasıyla hazırlanan Galatasaray'da transfer çalışmaları sürüyor. Son olarak sağ bek Elia Jelert'i kadrosuna katan Galatasaray için şimdi de Memphis Depay iddiası ortaya atıldı. La Gazzetta dello Sport'ta yer alan habere göre Galatasaray, Memphis Depay transferi için bastırıyor. Haberde Depay için Inter'in de devrede olduğu, İtalyan devinin Hollandalı yıldıza resmi teklifini ilettiği aktarıldı. Yine haberde Memphis Depay'ın maaş talebinden de bahsedildi. Söz konusu haberde Hollandalı futbolcu bonuslar hariç yıllık net beş milyon euro talep ediyor. Inter'in iki hafta içinde hücumda yer açması ve Depay'ın Galatasaray'la anlaşamaması halinde oyuncunun İtalyan deviyle söz kesebileceği vurgulandı. Galatasaray'da Metehan'a vize yok. Galatasaray'ın Lask Linz ile oynadığı hazırlık maçında iki gol atan Metehan Baltacı, Süper Lig ekiplerinin gözdesi oldu. Süper Lig'den bazı kulüpler yirmi bir yaşındaki futbolcunun kiralık transferi için Galatasaray'la temasa geçti.
Metehan'ın gelişiminden memnun olan Galatasaray, şimdilik bu teklifleri değerlendirmeye almadı. Metehan Baltacı, geçen sezonu da kiralık olarak Eyüpspor'da geçirmişti. Galatasaray'ın altyapısından yetişen genç oyuncunun sarı kırmızılı takım ile sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Icardi ve Batshuayi rakiplerini geride bıraktı. Galatasaray'ın Batshuayi, Beşiktaş'ın Immobile ve Fenerbahçe'nin En-Nesyri takviyeleriyle üç büyüklerin yeni sezondaki santrfor rotasyonları büyük oranda netleşti. Futbol severler, şampiyonluğun en güçlü üç adayını heyecanla izlerken gözler golcülerde olacak. Üç takımın da dokuz numaraları dünyaca ünlü yıldızlara emanet. Icardi'den sonra En-Nesyri ve Immobile de en büyük liglerde kazandıkları deneyimleri yeni takımlarına yansıtmaya çalışacak. Son iki yılın şampiyonu Galatasaray, yıldız forveti Icardi ile yola devam ederken Batshuayi takviyesi yaptı. Aslan'ın mevcut santrforlarının toplam piyasa değeri yirmi beş milyon euro. Fenerbahçe'de Dzeko'nun yedeği olan Batshuayi, Galatasaray'da da Icardi'yi zorlayacak. Buruk, Arjantinli ve Belçikalı santrforların zaman zaman ikili olarak da oynatabilir. Bayern Münih'te Sacha Boey fırtınası. Bayern Münih forması giyen Sacha Boey, Almanya'da gündem oldu. Alman basınında yer alan habere göre, yirmi üç yaşındaki futbolcunun sezon öncesi çalışmalarında şu ana kadar etkileyici bir performans ortaya koyduğu belirtildi. Sacha Boey'un iki saat süren yoğun antrenmanların ardından bile güçlü kaldığı ve sergilediği performansla Bayern Münih Teknik Direktörü Vincent Kompany'den de övgü aldığı aktarıldı. Kompany'nin Fransız yıldızın fiziksel durumundan ve sahadaki agresifliğinden oldukça memnun olduğu kaydedildi. Sacha Boey'un formunun altında yatan sırrın ise tatil dönemindeki bireysel çalışmalar olduğu ifade edildi.